Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş bayan yeleklerinde kullanabileceğiniz harika bir lastik örgü modeli anlatacağım. Kafesli yıldız modeli diyelim arkadaşlar. Yıldız tekniğiyle yapılıyor. Yıldız modeli uygulanacak ama kafes şeklinde, şöyle kare şeklinde harika bir model. İstek üzerine çalışacağım. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Bayan yeleklerine harika oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu şekilde bir deneyin derim. İp olarak normal örgü ipi kullanacağım. Şiş olarak da 3 numara şişle öreceğim. Modelden bahsedeyim. Modelimizi kurarken, lastik kısmını kurarken 3 ilmek ve katları olarak başlarsanız tam denk düşer arkadaşlar. Evet, hazırsanız şöyle ipimi kenara alayım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 3 ilmeği de kenar ilmek olarak kullanacağım. Şişimize tek sayı 15 tane ilmek atalım. Şöyle hızlıca atayım. Sadece ters olarak örülecek arkadaşlar. Lastik örgüde ters örgü uygulanacak. Saymadım ama 3, 6, 9, 12, 15 tane ilmek attım şişime. Şöyle çeviriyorum. İlk kenar ilmeğimi düz örüyorum. Ters örerek ilerliyorum. Arka yüzdeyiz. Ters örerek sıramızı tamamlayalım. Son kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Çevirdim. Ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada da ters örüyorum. Evet, ters örerek bu sırayı da tamamlayalım. Ters örerek ön yüz sırasını tamamladım. Çevirdim. Arka yüzdeyim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada da ters örüyorum. Sırayla bütün ilmeklerimizi ters örelim. Şöyle hızlıca örmeye çalışacağım. Evet, 3 sıra ters ördük. Çevirdim. Ön yüzdeyim.
İlk kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Desen yapacağız. Sıradaki ilmeğimi şöyle düz örüyorum. Evet, şimdi ipimi kendime doğru aldım. Hatta ters örelim arkadaşlar. İkinci ilmeği de ters olarak örelim. Kenar düzgün olsun diye buradaki ikinci ilmeği de örüyorum. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeğin içine giriyorum. Sol şişimden çıkarmıyorum ilmeklerimi. Bu üçünü bir ters örüyorum. Şişime doladım. Tekrar girip ters örüyorum. Yani 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Sol şişimden ilmeklerimi çıkartıyorum. Yine ipi kendime doğru aldım. 3 ilmeğin içine giriyorum. Üçünü bir ters örüyorum. Sol şişimden çıkarmıyorum. Doladım. Tekrar 3 ilmeğin içine girdim. Ters örüyorum. Evet, 3 ilmekten 3 ilmek çıkardık. Sol şişimden ilmeklerimi bırakıyorum. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeğin içine giriyorum. Ters örüyorum. Doladım. Tekrar 3 ilmeğin içine girdim. Ters ördüm. Sol şişimden ilmeklerimi bırakıyorum. Evet, bu kadar kolay. 3 ilmeğin içine giriyoruz. Ters örüyoruz. Doladım, tekrar girdim. Ters ördüm. Sol şişimden ilmeklerimi bırakıyorum. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. İlk kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve sırayla bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzdeyiz. Ters örerek ilerliyorum. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Yine 3 sıra ters uygulayacağız. Bu ikinci sıramız. İlk kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine ters örüyorum. Desen yaptıktan sonra 3 sıra ters.
Son kenar ilmeğimi de ters ördüm. Çevirdim. Arka yüzdeyim. 3. sıra. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ters örüyorum. Son kenar ilmeğimi de ters öreyim. Çevirdim. Evet, bakın bir desenimiz oluştu. Düz örerek yapmayı denedim. Öyle güzel olmadı arkadaşlar. Ters örünce çok hoş, çok güzel duruyor. Evet, yine desen uygulayacağız. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Ve ipi kendime doğru aldım. 3 ilmeğin üçünü bir ters örüyorum. Doladım. Tekrar 3 ilmeğe girip ters örüyorum. Sol şişimden ilmeklerimi bıraktım. Yine ipi kendime doğru aldım. 3 ilmeğin üçünü bir ters örüyorum. Doladım, tekrar girdim, ters ördüm. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeğin üçünü bir ters örüyorum. Doladım, tekrar girdim, ters ördüm. Evet. Bu şekilde desen yapıyoruz. Yıldız deseni, doladım, tekrar girdim, ters ördüm. Son kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Yine 3 sıra ters öreceğiz. Arka yüzden ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek ilerliyorum. Evet, bu kadar kolay arkadaşlar. Lastik uygularken bu şekilde 3 sıra desen yaparsınız. Yeterli olur. Çevirdim. Ön yüzdeyim. İkinci sıra ters uygulaması yapacağım.
Son kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Kenar ilmeği, son kenar ilmeği ister ters ister düz örün, sorun olmaz. Ters örünce ipiniz arkada kalır. Düz örünce ipiniz önde kalır. Arkaya almak zorunda kalırsınız. Kenar ilmek 3. sıra yine ters örüyorum. Arka yüzdeyiz. Son kenar ilmeğimi bu sefer düz ördüm bakın. Evet, iki desen çalıştık bile gördüğünüz gibi. Düz örünce buradaki çizgiler oluşmuyor arkadaşlar. Ters örünce böyle hoş bir lastik görüntüsü oluyor. Şu kenardaki tersi isterseniz uygulayamayabilirsiniz. Yani 3 ilmek ve katları artı 2 ilmek atarsanız, şimdi birazdan size göstereceğim. Büyük bir çalışma yaptım. Onda kenarı düzgün olmadı. O yüzden buraya bir tane ters uyguladım. Bir kenar ilmek daha ekledim yani. Böyle gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel. Size şöyle angora iple denedim, onu göstereyim. Gördüğünüz gibi çok hoş. Evet, kamerayı yaklaştırdım birazcık. Gördüğünüz gibi yere tutunca daha güzel görünüyor. Böyle 3 desen sırası uygulayabilirsiniz yaparken. Yeterli diye düşünüyorum bayan yeleklerinde. Kenardan da şöyle 3 ya da 4 desen, 4 desen daha iyi olur sanki kenarda. Kenar bandı için. Böyle arkası da bu şekilde. Hem farklı hem de çok hoş görüntüsü var. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil de ileride uygulamak isterseniz kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.